Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere Will Guidara'nın kaleme aldığı Unreasonable Hospitality, yani Makul Olmayan Misafirperverlik kitabını anlatacağım. Bu kitap sadece bir iş kitabı değil, aynı zamanda insan ilişkilerine ve hizmete dair bir yol haritası. Her şey Will'in babasının restoranında çalışmaya başlamasıyla başlıyor. Genç bir adam olarak işin inceliklerini öğrenirken, müşterilere sadece yemek servisi yapmanın ötesinde bir şeyler sunmanın önemini fark ediyor. Bu farkındalık onu New York'taki ünlü Eleven Madison Park restoranının yönetimine kadar götürüyor. Restoranı ele aldığında, her şey mükemmel görünüyordu. Temizlik, lezzetli yemekler, profesyonel servis. Ama Will için bir şeyler eksikti. Sıradan bir deneyim sunuyorlardı, olağanüstü bir deneyim değil. İşte bu noktada, makul olmayan misafirperverlik fikri doğdu. Makul olan, müşterinin siparişini alıp getirmekti. Makul olmayan ise, müşterinin aslında ne istediğini, hatta onun bile henüz fark etmediği ihtiyaçlarını tahmin edip, beklediğinden çok daha fazlasını sunmaktı. Bir gün, restorana gelen bir çiftin sohbetini dinliyordu. Tatil planlarından bahsediyorlardı ve çikolata seven biri olduğunu söylüyorlardı. Will, hemen ekibini topladı ve o gece için özel bir plan yaptı. Yemekten sonra çifte, New York'taki en iyi çikolata dükkanlarının haritasını ve içlerinde özel indirim çekleri bulunan bir paket hazırlattı. Çiftin şaşkınlığı ve mutluluğu paha biçilemezdi. İşte bu, makul olmayan misafirperverlikti. Sadece bir restoran işletmekle ilgili değil, hayatın her alanında uygulanabilecek bir felsefe bu. İster bir öğretmen olun, ister bir mühendis, ister bir anne. Karşınızdaki insana standartların ötesinde, kişiselleştirilmiş, samimi ve özenli bir ilgi göstermek. Kitap, bu felsefeyi nasıl hayata geçirebileceğimizi adım adım anlatıyor. Ekibinizi nasıl motive edersiniz, küçük detaylara nasıl önem verirsiniz, insanların kalbine nasıl dokunursunuz? Will, ekibine sürekli şunu söylüyordu: müşteri ne istediğini söylemeden, onun ne isteyebileceğini düşünün. Bu, sezgilerinizi güçlendirmek ve gerçekten dinlemekle ilgili. Bir başka güzel örnek, yağmurlu bir günde şemsiyesi olmayan bir misafire, kendi şemsiyelerini vermek yerine, onu taksiye kadar branda ile korumak için ekip çalışması yapmaları. Bu küçük jest, o misafir için unutulmaz bir anıya dönüştü. Kitap, sadece başarı hikayelerinden değil, hatalardan ve başarısızlıklardan da bahsediyor. Will, her hatanın bir öğrenme fırsatı olduğunu vurguluyor. Mükemmellik değil, samimiyet ve sürekli gelişim önemli, makul olmayan misafirperverlik, bize şunu hatırlatıyor. İnsanlara değer verdiğinizi göstermenin yolu, bazen en beklenmedik anda, en küçük ve en kişisel detaylarda saklı. Bu, bir iş stratejisinden çok daha fazlası, bir yaşam tarzı, insanları mutlu etmek, onları önemsediğinizi hissettirmek, ilişkileri derinleştirmek. Will Guidara, bu kitapta sadece bir restoranı, dünyanın en iyilerinden biri yapmakla kalmadı, aynı zamanda hepimize ilham veren bir miras bıraktı. Hepimiz, kendi hayatımızda biraz daha makul olmayan misafirperverlik sergileyebiliriz.
Karşılığında aldığımız tebessümler ve minnettarlık her şeye değer. Umarım bu özet, içinize biraz ısıtır ve belki de günlük hayatınızda ufak bir değişiklik yapmanız için sizi cesaretlendirir.